Herkes hoş geldi. Marka Olan Girişimler etkinlik serisinin tasarımcısı ben Seda Yaralı. 2020 yılının Ocak ayında başlattığımız ve İzmir'de marka odaklı ve süre formatlı ilk ve tek etkinlik serisinin dijital versiyonundayız. Şu anda çevrim içine hoş geldiniz. 2021 yılının da ilk teması ile ilham olanlar, ilham olanlardan yine 3 harika marka olan girişimci bizimle birlikte olacak. Ve biz bu 3 girişimin marka hikayelerini merak ettik. Şimdi aramızda marka şef, marka danışmanı Onur Tuğman var. Kendisine hoş geldin demek istiyorum.
Merhabalar, hoş bulduk. Hem sana hem de bizi buradan dinleyen herkese güzel bir sohbet diliyorum.
Tekrar hoş geldin. Burada olduğun için teşekkür ediyorum Onur. Ve ben hiç lafı uzatmadan soruyorum.
Ben teşekkür ederim.
Senin hikayen nedir?
<laughs> Evet, marka olan girişimlerde şöyle bir şeyle karşılaşıyor olacağız. Girişim olan markayı anlatacağım size. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Onur Tuğman. Namı diğer Seda'nın da bahsettiği gibi marka şef. Son gündemdeki Kırmızı Oda dizisi var ya, içimizde ne kadar çok şey biriktirmişiz. 20 yılı aşkın kariyerim sonunda baktığımda birçok ünvan biriktirmişim. Bunlar reklamcı, eğitmen, danışman, profesyonel koç, konuşmacı, girişimci, akademisyen. Fakat bunların içerisinde en değerli olan benim için en değerli marka, Marka Şef oldu. Marka Şef'in bu değeri elde etmesindeki sebep de benim açımdan. Çünkü diğer ünvanları ben bir şekilde çalışıp kazanmışken, ya da ünvanı kendime verdikten sonra bunun hakkını yerine getirmeye çalışırken Marka Şef ünvanı bana eğitimlerime katılan ya da işte benden danışmanlık alan kişilerin kurmuş olduğu bir grup tarafından ve o kişiler tarafından verildi. Bu anlamda bu 20 yıldan fazla süren profesyonel iş hayatındaki serüvende insanlara marka olmayı, marka yaratmayı, marka yönetmeyi, markayla ilgili olarak yapılan iletişim çalışmalarını anlatırken bugün burada sizlerle beraber bir markanın girişim olmasını ve bunun hikayesini aktarıyor olacağım.
Bu anlamda sizler için de hem keyifli olmasını hem de buradan bir fayda çıkarmanızı, fayda yaratmayı istiyorum. Benim ana işim 20 yılı aşkın süredir reklamcıyım. Baktığınız zaman reklamcılıkta işin iletişim kısmı, yani bir ürünle, bir markayla, bir hizmetle ya da bir kişiyle ya da bir fikri diğer insanlara kabul ettirmek ve o marka olan şeyi almaya ikna etmek. Baktığınız zaman bu kadar algının ve iknanın olduğu bir yerde temel noktada insan. Seda bu şeyle, sohbetle ilgili kendisiyle konuştuğumuzda birinci şeyimiz var, işte neler anlatalım? Olay şu, işte hikayemiz nereden başlıyor? Hikaye, bütün konuşmalar, bütün konular zaten markanın da temelinde olan ana noktalardan bir tanesi hikaye. Marka zaten bu değil mi? Hikayenin insanlar üzerindeki bırakmış olduğu algı. Hikayen ne kadar güçlüyse, insanlar üzerinde yaratmış olduğun algı ne kadar güçlüyse markan da o kadar değerli olacak durumda. Bu anlamda ben bir marka eğitmeni olarak, bir marka danışmanı olarak, profesyonel hayatını reklamcılıkla, markayla kazanan bir kişi olarak bugün sizlere bir marka eğitmenliği yapmayacağım, bir marka danışmanlığı yapmayacağım. Ne yapacağım? Kendi hikayemi anlatacağım, kendi markalaşma hikayemi anlatacağım ve bu hikayemle de istiyorum ki sizlerin hikayelerinde ilham olayım, sizlerin hikayelerinde de benim de bir parçam, benim de bir rolüm olsun. Böylelikle marka olan girişimler, girişim olan markalar şeklinde akılda kalıcı bir süreç yaratıyor olalım. Hikayem nereden başladı? Birinci şey buydu Seda. Hikayenin nereden başladığını ve gelişimini anlatalım. Zaten hikayeler baktığınız zaman giriş, gelişme, sonuç olarak giden bir durum değil mi? Ama şunu anlatıyorum ben. Özellikle benim akademik kariyerim nöropazarlama üzerine devam ediyor. Yani insanların tüketici davranışlarındaki kararlarını nasıl verdikleri, karar bilimi üzerine işletme doktorantıyım ben. Ve buradaki durum da şu: hikaye güçlü bir şekilde başlamazsa, daha baştan içine almazsa, daha sonrasında hikayenin akışında kişilerin takibi ve o hikayeyle kurduğu bağ da zayıflar. Benim hikayem nereden başladı? Denir ya doğuştan, hani marka mı olunur, marka mı <laughs> doğulur şeklinde. Şunu hatırlıyorum tabii. Ne zamandan hatırlıyorum? 4-5 yaşından ki hatırladığım süreçte ve bebekliğime dönerek bana verilen geri bildirimlerde ya oğlum bir sus, hiç susmuyorsun, durmuyorsun, sürekli hareket ediyorsun, sürekli bir şeyleri kırıyorsun, sürekli bir yerlere kaçıyorsun. Yani merak eden, sürekli olarak bir şeylerle bir iletişim içerisinde olan, etki tepkinin peşinde olan bir çocukluk dönemi ve bana alemin ne olur sus, ne olur dur dediği bir çocukluktan şimdi insanların durma, susma diyerek para kazandığım bir hikaye. Yani 41 yaşındayım, böyle 41 yıllık bir hikaye şeklinde, 41 kere maşallah'ın hikayesi <laughs> marka olarak.
anlatıyor olmak lazım. Bu çocukluktan gelen bu merak durumu tüm okul sürecimde de bu şekilde devam etti. Derslere de merakım vardı, dışarıya da merakım vardı, oynamaya da merakım vardı, gezmeye de merakım vardı, bilgisayar oyunlarına da merakım vardı. Ve temel noktam, temel felsefelerimden bir tanesi, tabii ortaokul çağında bir çocuğun lisedeki temel felsefesinden mi kaynaklanan bir şey yoksa yapısından mı diye de sorgulamak lazım ama olay şuydu. Her şeyin bir şeyini bileyim, bir şeyin her şeyini bileyim. Bir konuyla ilgili olarak çok fazla merakım vardı ama her şeyle ilgili olarak da bir merakım vardı. Bu her şeyini bilmek istediğim nokta neydi? İşte bu da benim hikayemin kahramanıydı. Ne? İnsanlar. Peki insanların nesini merak ediyordum? İnsanların duygularını, düşüncelerini, hareketlerini, bu hareketlerin altında yatan sebepleri, insanların problemlerini, problemlere karşılık o problemleri nasıl çözdüklerini ve bu süreçlerle ilgili olarak ben tüm daha üniversite çağına gelene kadar yeni yerler görmek, yeni insanlar tanımak, işte yaşımdan çok daha küçük insanlarla beraber olup oyunlar oynamak, sohbetler etmek, yaşımdan çok daha büyük insanlarla oturup denir ya böyle 7'siyle 7, 70'iyle 70 olan bir gençlik dönemimde oldu baktığınız zaman ki bunların hepsi bir şekilde hani iletişime dayanan bir noktaya geliyor olacak ve bu gelişim sürecimdeki insanlarla birlikte olmak, iletişim içerisinde olmak ve etkin iletişim dediğimiz, yani derslerde de anlattığımız, müşterilerimize de paylaştığımız etkin iletişim, daha fazlasını ortaya çıkarmak, daha huzurlu, daha başarılı, daha aktif, daha etkin, daha çok satış yapan, daha çok senin için sonuç getiren bir iletişim. Yani karşı tarafı doğru bir şekilde algılama ve kendini karşı tarafa doğru bir şekilde aktarma. Bu süreç beni üniversite yıllarına getirdi ve meslek tercihime kadar geçti. Çok fazla gezmeliydim, çok fazla insan tanımalıydım, çok fazla her şeyden sahip olmalıydım. O zaman çok fazla para kazanmalıydım deyip borsacı olma hayaliyle ekonomi bölümüne girdim. Ama her zamanki gibi tabii ki derslerin o merakından çok yine dış dünyaya karşı merak arttı. Yaş artık 18 olmuş, ehliyetler alınmış, dışarı gidiyorsunuz. Türkiye'de her yer gezildi, dünyada birçok yere öğrenci durumlarıyla gidildi. Etkinliklerde çalıştım, merchandise ekipleriyle çalıştım, turizm sektörüne girdim, turizm sektöründe birçok işte çalıştım. Hep ana amacım şuydu yalnız, bazı arkadaşlarım bir işe girip orada sürekli devam ederken ben sürekli olarak zaten part-time, zaten ana şeyimiz, kimliğimiz öğrencilik olarak farklı farklı yerlerde, farklı farklı alanlarda kısa kısa çalışarak oradaki durumu, oradaki sektörü, oradaki insanları, oradaki dinamikleri tanıma ve kavramayı istedim ve ilk girişimim de üniversite 3. sınıfta doğdu. Ne oldu? Bu etkinliklerde çalışan insanlar olarak bulunuyorken bir anda süpervizör olarak etkinlik sektörüne insanları organize eden, insanları ayarlayan, insanları götüren ve oradaki durumu organize eden, yöneten bir kişi durumuna geldim ve bu borsacılık hayalimden daha çok işin pazarlama tarafına, organizasyon tarafına, iletişim tarafına yöneldiğim bir süreç başladı. Ve üniversite hayatımın da çoğu baktığımız zaman çalışarak geçen bir durum oldu. Hatta çalışma hayatı üniversite bittikten sonra da hemen bir yüksek lisans tarafına başladım. İşte birinci sebep o zamanki düşünceler, hani askere daha geç gidelim, iş hayatımız devam etsin, paralar kazanıyoruz, mutlu olduğumu bir işi yapıyorum, insanlarla beraberim, başarılıyım. Yani baktığınız zaman 20 yaşındayım, 200 kişiyi birden nedir o organize ediyorum. Büyük büyük organizasyonlarda yönetici pozisyonunda görevler alıyorum. İstediğim şeyleri yapıyor durumdaydım. Peki hikayenizdeki, hayatınızdaki dönüm noktası ne diye sordu Seda bu anlamda. Birkaç dönüm noktasından bahsedeceğim size bu sohbetle ama birinci dönüm noktası Amerika'ya gitmem oldu. 21-22 yaşındaydım. İşte Amerika'ya uluslararası pazarlama okumaya, hatta işte o zamanki konjektürde bakarsın 20 yıl öncesinde ya tamam Amerika'ya gidelim, bu işler Amerika'da yaşayalım işte Amerikan rüyası şeklinde. New York'a gittim. Hem orada saygın bir okulda öğrenim gördüm. Bununla birlikte de imkanlarım, şartlarım olmasına rağmen birçok işte çalıştım. Bu birçok işin içerisinde kahveciyi de say, hamburgerciyi de say, paket servisi yapmayı da say, satış tarafında çalıştım, otomobil satışında, mobilya satışında. Daha sonrasında uluslararası bir firmaya girdim. Okul bittikten sonra o 2,5 sene içerisinde, yani okul 1,5 sene sonra bittikten sonra zorunlu stajımı reklam ajansında sürdürdüm. Ve baktığınız zaman oranın bana, yani New York'un ve Amerika'nın vermiş olduğu en büyük şey şu oldu. Artık sadece belirli bir zümredeki insanları tanımaktan çok onlarca farklı kültürden gelen, onlarca farklı ülkeden gelen, farklı inanışları, farklı değerleri olan yüzlerce farklı karakterdeki binlerce kişiyi tanıdım. Ve o insanlarla birlikte artık eğitim aldım, hayatı yaşadım, satış yaptım, satın alma yaptım. Bununla birlikte o insanların değerlerine göre, o insanların davranışlarına göre nasıl kararlar verdiklerini, hayatlarını nasıl sürdürdüklerini gözlemleme fırsatım oldu ve bu benim için gerçekten de çok önemli bir dönüm noktası oldu. Amerika'da mı kalmalıyım, yaşamalı mıyım, yoksa böyle aile özlemiyle ülkeye mi dönelim, ülkede mi bir şey yapalım şeklinde kararsızlıklar yaşarken o an için, o gün için önemli bir dostum olan, sonrasında patronum olan, daha sonrasında yıllarca süren ortağım olan bir kişiyle tanıştım ve Kendisinin de davetiyle Türkiye'ye geri döndüm. Türkiye'ye geri döndüğümde yeni bir girişim neydi? İşte Amerika'da olan bir fast food zincirinin Türkiye haklarını alalım, Türkiye franchise'ını alalım diye geldi. Kendisi burada reklam ajansı vardı. Hem onları yaparken hem de reklam ajansında bir görevlendirmeyle sürece başladım. 23-24 yaşlarındayım. Büyükçe bir ajans. Türkiye'nin en saygın müşterilerine sahip ki dünya çapında hani bildiğiniz işte Mercedesler, Nestle'ler, Unilever'ler, bu markalarla olan bir çalışma sürecimiz var. Bunların içerisinden geçerken baktığımızda Türkiye'ye dönmem sonrasında hem reklam ajansı hizmetlerini hem girişim hizmetlerini sürdürüyor oldum. Ajanslarla çalıştık, müşterilerin içerisinde olduk. E-ticarette deneyimlerimiz oldu. Daha sonrasında bahsettiğim gibi bu arkadaşımla birlikte kendimiz yeni bir ajans kurduk. Bir performans odaklı dijital pazarlama ajansı kurduk. Karanlıkta Diyalog diye işte Türkiye'nin en önemli müze girişimlerinden bir tanesi olan engellilerle alakalı bir sosyal girişim içerisinde bulunduk. Reklamcılığın verdiği bir şeyle neredeyse her türlü bize gelen müşterilerin markalarını yaratırken, onların girişimlerini yaratırken hem hayallerine ortak olduk hem de belirli sektörlerdeki birçok işe finansal anlamda da bir girişimci olarak da ortaklık süreci geçti. Daha sonrasında bu geçen 15 sene sonrasında ikinci dönüm noktası ne oldu derseniz pandemi dönemi. Pandemi döneminde tabii ki hepimiz gibi biz de evlere kapandık ve bu eve kapandığımız süreci içerisinde konfor alanını genişletmek için neler yapabilirim? Şimdi aynı zamanda eğitmenlik yapıyorum, danışmanlık yapıyorum, profesyonel koçluk yapıyorum ve insanlarla sürekli olarak hem markaların girişimlerini hem de hayatlarını konuşuyorken kendi hayatıma değeceğim noktaları belirlemeye çalıştım ve
Sevgili Onur, burada istersen şöyle bir araya girelim ve sorularla devam edelim. Çünkü bir tane sorum bununla ilgili tam olarak.
tamam.
Çünkü 12 dakikamızı doldurduk. Biliyorsun formatımız 12 dakika sunum konuşma, 12 dakikada soru cevapla devam ediyoruz.
2 dakikada alsaydım ben ya, nedir o? <laughs> Onur.
Pandemiyle ilgili bir tane sorum var sana. Direkt o yüzden kesmek istedim ama 2 dakika
Tamam, bağlayıp bir şey yapıyorum ben. Tamam. O soruyla bağlı.
bağlamak için aynen o soruyla bağlayabilirsin.
Soruyu alayım.
İstersen sorumu şöyle sana yönelteyim.
Tabii.
Aslında bu pandemi süreci hepimizin hayatlarına farklı farklı etkide bulundu. Markalar olarak da tabii ki aynı şekilde etkilendik. Bu yüzden pandemi süreci senin hikayene ne kattı ve ne götürdü diye bir soru sorsam ne söylersin?
Harika. Tam böyle şey oldu. Dakikayı öyle harcayıp böyle soru sorulan öğrencinin şey oluyor. Tabii ki hocam bu soru çok kolay bir, yani bir düşünürken cevabı bulmanın şeyini böyle işim.
<laughs>
Şimdi pandemi dönemi bahsettiğim gibi gerçekten de benim özellikle kişisel markalama üzerindeki durumumda büyük bir dönüm noktası oldu. Neden? Son 7-8 senedir ben reklamcılığın dışında aynı zamanda reklam konularında, marka pazarlama konularında eğitimler vermeye başladım. Hem üniversite düzeyinde hem de özel şirketlerde, özel sektörde kişilere marka pazarlama konularında eğitmenlik yapıyordum. Bu eğitmenliğin dışında danışmanlığın gelişmesi de reklam ajansı olarak çalışamadığım müşterilere bu sefer bireysel olarak danışmanlıklar vermeye başladım. Fakat İstanbul'da baktığınız zaman belirli bir çemberin içerisinde kendime yeni bir konfor alanı oluşturmuş şekilde bu durumu yapıyordum. Pandemiyle birlikte öncelikle online sohbetlerle başlayan fayda amaçlı, daha sonrasında çeşitli işte kuruluşların online dersleriyle devam eden bir süreçte bugün baktığımızda, yani 8-10 ay içerisinde baktığımızda 50 binin üzerinde kişiyle marka iletişim eğitimleri yapmışım. Neredeyse geçen sayıyordum, sayısını çıkarıyordum. İşte 150'ye gelmiş, 150'ye yakın online sohbetler, üniversite sohbetleri, firma sohbetleri yaptığımızda ne olmuş oldu? Türkiye'nin her bir yerinden, dünyanın her bir yerinden, yani buradaki sohbetlere, eğitimlere Avusturya'dan, Suriye'den, Azerbaycan'dan, Amerika'dan, İsviçre'den, Hollanda'dan, Türkiye'nin her bir bölgesinden katılan yepyeni insanlar oldu. Ve bu insanların kendi marka hikayelerini, kendi girişim hayallerini dinleme fırsatım oldu. Bir iş gibi yapılan bir durumun dışında çoğu böyle bir sohbet, bir fayda amaçlı durum olduğu için bu sefer insanların o merak etmek, insanlar için hizmet üretmek yerine bu sefer değer üretmek süreci geçti. Ve bir baktım ki ben insanların hikayelerinde ben artık yer etmeye başladım. Yani insanlar benden bilgiler alıp, fikirler alıp karşılıklı olarak yapmış olduğumuz o bilgi alışverişinde, fikir alışverişinden bir değer ortaya çıkartıp bana teşekkürler etmeye, bana sürekli hikayelerini aktarmaya, hikayedeki benim yerlerimi ortaya çıkarmaya başladılar. Adıma gruplar kuruldu. İşte marka şef dendi. Neden? Ben de kiloluyum. İşte Master Chef var. Master Chef'teki Somer Şef. Aa hocam ne kadar benziyorsunuz. Çünkü insanlar sadece kameradan görebiliyorlar. Marka Şef grubu. Bugün yani binlerce kişinin olduğu, Türkiye'den ve Avrupa'dan, hatta işte Avustralya'dan, Amerika'dan olan insanların olduğu gruplar kuruldu. Biz buralara seminerler, eğitimler, sohbetler vermeye başladık ve benim kurmuş olduğum reklam ajansı, benim kurmuş olduğum işte e-ticaret girişimi, benim kurmuş olduğum kendi adımla kurmuş olduğum danışmanlık, koçluk firmasının yerine insanlar artık bana ismimle ve bununla birlikte marka şef olarak hitap etmeye başladılar. Şimdi buradaki temel nokta şu, burada bir dakikada toplayacağım. Biz zaten reklamcı olarak, ben bir marka danışmanı olarak yakalamak istediğimiz şey şudur. Herkes marka olmak isteyerek kurgularız ismini, adını, logosunu, kimliğini, kişiliğini. Fakat bir firmayı, bir girişimi, bir fikri, bir kişiyi marka yapan şey karşıdaki insanların onun hakkında duymuş olduğu duygudur, güvendir, histir. Yani marka olmak istersin ama markayı yaratan aslında karşı taraftaki insanların senin için oluşturduğu imajdır. Ne düşünüyorsa insanlar olsun. Ve marka şefin hikayesinde de benim oluşturduğum bir durum değildi. İsmini ben koymadım, logosunu dahi ben yapmadım.
İnsanların o duygu birikimiyle, faydayla, değerle yapmış olduğu şey, yani benim hikayemi oluşturan şey onların hikayesine ortak olmam olunca ben bu hikayede hep ne markayı kurarız ve onun o hikayenin ya yönetmen koltuğumuzdadır ya başrolü bizdedir. Ya yönetiriz ya da baktığınız zaman işte liderliğini yaparız. Benim durumum ise burada şu oldu. Birçok, onlarca, yüzlerce, binlerce desem gerçekten abartmış olmam. Hikayede hep yardımcı oyuncu rolündeydim ve yardımcı oyuncu rolünde de böyle Oscar alan, yani Leonardo DiCaprio, yani ana şeyde Oscar'ı vermiyorlar, hep yardımcı oyuncu şeklinde.
Evet. O zaman şöyle söyleyeyim, yani marka şef olarak hani pandemi sürecinin sana katkıları olduğunu çok net olarak anlıyoruz.
Başarılı. Evet.
Peki götürdüklerinden bir şeyler var mı? Çok kısa hani götürdüğü bir şey var mı? Bir de o açıdan bakalım. Eğer hani senin açından olmaya da bilir tabii ki. Sadece pandemi sürecini
Çok, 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 çok samimi, çok, çok samimi.
iki taraflı değerlendirmek açısından sormak isterim bu soruyu. Sonra bir iki sorum daha var.
Tamam.
Vakti de değerli kullanalım. 12 dakikaya yetiştirelim.
Tamam. Çok, çok samimi bir şey söyleyeceğim ki gerçekten de hani senin yapmış olduğun bu şey de büyük katkı sağlasın. Marka, ben şimdi yıllardır markanın bir harcama değil yatırım olduğunu anlatan bir insanım. Eğitmen olarak, danışman olarak, reklamcı olarak. Ve bu yatırımı yaparken sizden zaman gidecek, sizden emek gidecek, belki sizden para gidecek. Ben reklamcılık yaparken, ben o danışmanlık kısmını yaparken çok daha büyük paralar kazanıyordum. Yeniden bu sohbetleri yap, birebir insanlarla, yani kişisel markalarla, daha startup girişimlerle uğraşmaya başladığın zaman tabii ki o giderlerin çok daha düşük bir bölümünü kazanıyor oldum. Ama süreç nereye geldi? Para kazanmak için değil de değer yaratmak için bunu ortaya çıkardığında bu sefer bir kişiden 10 kişi, 100 kişi şu anda evden çıkamaz duruma geldim. Online bir şekilde günde 10-15 kişiyle danışmanlıklar, eğitimler, sohbetler yaparak ve bu süreçte, yani daha bir yıldır o marka şef sürecini bunu 5 sene sonra götürdüğünüzde durum şuraya geliyor olacak. Artık belki kitlelere, başka coğrafyalara, daha farklı yapılara bu konuları anlatıyor olmak, onların hikayelerine giriyor olmak, daha fazla kişiyi, daha fazla hikayeyi etki altına alıyor olmak yine size para getiriyor olacaktır. Yani bugün kaybettiğiniz şey, pandeminin kaybettirdiği şey belki çok daha büyük bir getiri olarak da gelecek. Maneviyatı zaten çok daha fazla. Ne götürdü? Bayağı bir kilo getirdi. Yani <laughs> götürdüğünden çok onu söyleyeyim. Bilgisayar başında sürekli oturup bir şeyler yiyerek getirisi götürüsünden daha çok oldu diyebilirim.
Belki fiziksel etkinlik alanımızı kısıtladığı için o alanı götürdü diyebiliriz.
Evet.
Peki o zaman bu hikayenle daha çok marka şef üzerinde durduk ve genel olarak kişisel markalaşmanı kapsayan bu hikayenle sence en çok kimlere ilham olabilirsin, olduğunu düşünüyorsun?
Evet.
Ya o yüzden seninle de bu sohbetimizde de ya da genel şu anki konjektürde yapmış olduğum işlerin de birçok kısmını ortak olan kişisel markalamaya verdim. Çünkü dijital tarafla birlikte de bu pandeminin de tetiklediği zaten 5-10 sene sonrasında çok aktif bir rol oynayacak. Çünkü artık bahsettiğimiz gibi yapay zekalar, robotlar iş hayatındaki birçok yeri kapsayacaklar. Onlardan daha zeki çözümler bulmamız, onlardan daha hızlı iş yapmamızın olanağı yok. Burada kişiler değer sağladığı sürece, fayda sağladığı sürece gerçekten de iş yapabilecekler, üretebilecekler, mutlu olabilecekler ve geçimlerini sağlayabilecekler. Buradaki temel noktada kişileri birbirinden ayıracak durum kişisel markaları, yani insanların onları nasıl algıladıklarının ana süreci. Bu anlamda da ben bu dönemde en çok kimlerle çalıştım, kimlerin de hayatlarına girdim dediğinizde tam da senin konuna gelen yeni girişimciler, startuplar, kendini marka yapmak isteyenler, bununla birlikte doktorlar, avukatlar, eczacılar, yani bir işi var, bir mesleği var fakat kişisel olarak bir marka olarak, kişi olarak bir şey üretmediğinde mutlu olmayan, yani mesleği var ama saygınlığı o mesleğin şeyine gelen, kişiliğine dair bir saygınlık, bir şey çok fazla göremeyen, bir fark yaratamayan kişilerle markalaşma süreçleri içerisinde olmak, işte onların bana o marka şefi yüklemelerinin altında yatan şey para kazandırıyor olmak, başarıyı sağlamak kısmından çok motive etmek, güven vermek, onlara ilham olmak. Dedin ya konumuz ilham verenler diye. İlham veren olmak gerçekten de önemli bir nokta oldu benim hayatımda bu süreçte.
O zaman hemen ilaveten bir soru daha bunu tamamlayacaktır diye düşünüyorum. Marka danışmanlığı yapmak için, yani senin bu yaptığın mesleği aslında bir danışmanlıkta bir meslek. Bu mesleği yapmak için marka olmak şart mı? Yani ne demek istediğimi anladın. Çünkü marka olmanın öneminden bahsediyoruz ama yine de mesleği yapmak için kişisel markalaşmak gerekiyor mu?
Evet.
Diye de son bir sorumu sorayım. Zaten vaktimiz de 3 dakika kaldı.
Şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Her işte başarılı olmak için yaptığınız iş ne olursa olsun marka olmanız gerekir. Marka olmayı gözde çok büyütmemek gerekir. Marka olmak demek bahsettiğim gibi karşındaki kişinin, istiyorsan bir kişi olsun bu, istiyorsan binlerce kişi olsun, seninle ilgili beyninde hissettiği düşünceler ve duyguların bütünlüğü. Yani siz özellikle danışmanlıkta, eğitmenlikte ki ben işin hem pratik tarafındayım hem akademik tarafındayım ama benim gibi doktorasını bitirmiş olanlar ya da ünvanlı koçlar dolu etrafta fakat iş yapamıyor olmalarının, talep görmüyor olmalarının sebeplerinden bir tanesi insanlar o insandan ne alacağını bilmiyorlar. Ne fayda sağlayacaklar? Hayatlarına nasıl bir dokunuşta bulunacak? Çünkü diploma para kazanmıyor. İnsan para kazanıyor. Bu insan başarılı oluyor. Diploma başarılı olmuyor. Amaçla araç arasındaki bağlantıyı herkesin çok iyi kurmasını söylüyorum ve ne iş yaparsanız yapın, sunucu da olsanız, içerik de pazarlıyor olsanız, kendi markanızla ya da kendi işiniz, bahsettiğim bir avukat, doktor da oluyor olsanız, kişisel markanız, kişisel algınızı yaratıp hedef kitlenizi doğru belirleyip onlarla bir iletişim içerisinde olmadıkça, markanızı yönetmedikçe bir yerde mutlaka takılıp kalacağınızı ben net bir şekilde söylüyor olabilirim size. Önemli olan alanınızı genişletmek, konfor alanınızı, dünyanızı geliştirmek, genişletmek. Ne kadar genişletirseniz o kadar başarılı ve o kadar mutlu oluyor olursunuz. Para da mutlaka o genişlemenin içerisinde geliyor olacaktır.
Evet, bugünkü sohbet ve sunum için gerçekten çok teşekkür ederim. İlham olanlara katıldığın için de aynı şekilde teşekkür ediyorum.
Ederim.
Bizi marka olan girişimlerde YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda yayınımız podcast olarak da yayınlanacak. Şimdi oturumu kapatırken marka olan girişimlerin normalde formatı 12 dakika sunum, 12 dakika soru cevap, ardından 12 dakika network'tü.
Evet.
Fakat networking'i şu an çevrim içinde gerçekleştiremediğimiz için biz 12 dakika bizi dinleyenlere bir soruyla veda etmek istiyoruz.
Evet.
Bu soruyu da
Ben mi soracağım?
konuğumuzdan almak istiyoruz. Bu arada benim sorduğum tüm sorular gerçekten kesinlikle çalışılmış sorular değildi.
Evet.
Ben şu an doğal sürecinde ne sorduysam samimiyetle Onur cevap verdi. Ona da o yüzden çok teşekkür ediyorum. Şimdi Onur'dan dinleyiciler için bir tane ortaya soru bırakalım. Bu sorunun cevabını eğer vermek istiyorsanız Onur'un lütfen Instagram hesabına yazabilirsiniz. Bizim marka olan girişimler YouTube kanalımızın altına yazabilirsiniz. Twitter'da ilhamolanlar olarak buradayız. Oraya da cevaplarınızı bize etiketleyerek belirtebilirsiniz. Onur, sorunu alalım ve kapatalım. Çok teşekkürler.
Benim sorum 12 dakikada cevaplanabilir mi onu bilmiyorum yalnız. Şimdi baktığın zaman tabii çok büyük bir avantajım var. Reklamcı olmak, marka danışmanı olmak zaten hayata hep soruyla bakmak tarafında. Bir de profesyonel koç olduğum zaman baktığında insanlara soru sorarak düşünmelerine ve fark etmelerini sağlayan bir mesleği yapıyorum. Ve sorum şu olsun, yani marka danışmanlığı için gelenlere de bunu soruyorum. Kişisel başarıları için koçluk almaya gelenlere de temel sorduğum soru ya da ilk seansın ilk sorusu budur. Sizin yaşam amacınız nedir? Yani markanın için gelirse markanızın var olma amacı ne? Markanızın yaratmak istediği amaç ne diyoruz? Kişi olarak da ister girişimci olarak isterse şu anda birey olarak algılayın ama sizin yaşam amacınız nedir? Şunu gözlemliyorum ki herkes buna net bir şekilde tanımlama yapıp da devam etmiyor. Yani hayatını istediği gibi değil de hayatın istediği gibi genel olarak yaşıyoruz. Akışa bırakmış durumdayız ama bu bugün olmasa yarın mutsuz edecek, başarısız edecek. O yüzden Sormak istediğim soru, hayattaki yaşam amacınız nedir ve bu amacınızı gerçekleştirmek için şu anda hangi noktadasınız, neler yapıyorsunuz?
Bence
Cevaplarınızı samimiyetle paylaşan herkesle de geri dönüp yorumlamak istiyor olurum. Sana da tekrardan buradan böyle bir şeye vesile olduğun için teşekkür ediyorum. Herkese de hem hayatında hem de markasıyla girişiminde başarılar diliyorum.
ben de aynı şekilde diliyorum. Çok teşekkürler. Marka olan girişimler çevrimiçi devam ediyor. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere.